Orada Kürt seçmenlere gelelim. Ee, siz H D P P K K'nın siyasi uzantısıdır diyorsunuz. Ee,
P K K diyor bunu. Biz demiyoruz. Kendileri söylüyor zaten.
kendileri söylüyorlar böyle ama legalde bir parti, yani sonuçta mecliste dördüncü parti olarak var.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Kürt seçmen neden H D P'ye oy veriyor?
Bütün Kürt seçmen H D P'ye oy verdi. Nereden çıkartıyoruz?
Biliyorum AK Parti, AK Parti.
Ben de Kürdüm.
Şimdi biliyorum sizin Kürt kimliğinizden dolayı bunu biraz açmak istiyorum. Tabii ki AK Parti'ye çok oy H D P şey Kürt seçmenden gidiyor ama bir ortada bir gerçek var. Yani İstanbul seçimlerinde H D P'nin katkısıyla Ekrem İmamoğlu'nun oy aldığını görüyoruz.
Çok doğru.
Dolayısıyla siz eğer bu oyları kendi lehinize çevirirseniz Binali Yıldırım'ın oy potansiyeli çok artacak. Siz nasıl ikna edeceksiniz? Neden neden Kürt seçmenlerin bir kısmı H D P'ye oy veriyor?
<clears throat> Hay hay. Önce e, P K K H D P gerçekliği üzerinde bir cümleyle durayım. Bir defa P K K Kürt hareketi değildir. Bakınız P K K'nın dağ kadrosuna bakınız, yönetici kadrosuna bakınız. Üçte ikisi oranıyla Türktürler. Dağda savaşan unsurlarına bakınız, terör unsurlarına bakınız. Yarısından fazlası Türk kökenlidirler. Ama kimse mesela P K K bir Türk terör örgütüdür demiyor. Kürt terör örgütüdür diyor.
Kürt terör örgütü.
Bu çok yanlış. Duran Kalkan'ından tutunuz da bilmem Murat Karayılan'a varıncaya kadar, efendim Cemil Bayık'ına varıncaya kadar hepsi Türktür.
İçinde Türk köken, evet. İlginç.
Ali Haydar Kaytan'ına bilmem neyine varıncaya kadar yani. Ama kimse Türk terör örgütü demiyor. Burada P K K'yı tırnak içinde Kürt'le bu kadar özdeşleştiren şey şu. Kürtleri sosyolojik olarak önce çıkarken Kürt taleplerini de bir mobilizasyon aracı olarak kullanmasından kaynaklanıyor. Ama P K K'nın kuranlar bile şunu söylüyorlar. Biz sadece ve yalnızca Kürdistan için çalışmıyoruz. Biz Marksist-Leninist bir Kürdistan için çalışıyoruz. Önceliği ideoloji olan bir örgütlenmeden bahsediyoruz. Mesela siz P K K'ya üzerinde Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olacağı, İslami kuralların da hükümferma olacağı bir Kürdistan verseniz kabul etmezler.
Hmm.
Onlar derler ki biz böyle bir Kürdistan'da yaşamak istemeyiz.
Ne isterler?
Biz daha özgür, rahat yaşayacağımız bir Türkistan'da yaşamayı tercih ederiz. Yani P K K'nın birincil amacı Kürdistan falan değil.
Değil.
Eğer öyle olmuş olsaydı Erbil'deki Kürdistan hükümetine düşmanlık yapmazdı. Barzani'ye düşmanlık yapmazdı. Zaten Sayın Cumhurbaşkanımızın seçim sürecinde Kürdistan mı istiyorsunuz? İşte Kürdistan orada, gidin demesinin sebebi buydu. Bu bir Kürt düşmanlığıyla e, e, izah edildi ama son derece yanlış. Öz eleştiri getiren arkadaşlar bile ne yazık ki liderinin bu sözünü anlamadılar. P K K'nın maskesini düşürmeye dönük bir söz. Sizin görünür iddianız, görünür iddianız Kürdistan ama bak orada Kürdistan hükümeti var.
O kadar yıllarca Kürdistan diyorsunuz. Hı hı.
Kürdistan hükümetini devirmeye çalışan,
Hı hı.
Bağdat rejimiyle işbirliği içinde P K K.
Hı hı. Ama onlar herhalde Türkiye toprakları içerisinde e, var olan, onun da girdiği
Ha, kendilerinin üzerinde hakim olacağı bir, tabii bakınız P K K kendisinin üzerinde hakim olmayacağı hiçbir toprak parçasını kabul etmez.
Kürdistan ama yine Türkiye toprakları içerisinde.
Buna H D P de dahildir. Şimdi H D P'de de eş başkanlardan biri Türk. Parlamento grubunun belki yarısından fazlası Türk sosyalistlerinden, Marksistlerinden, ateistlerinden oluşuyor. Seçmenleri de o şekilde. Niye H D P eşittir Kürt denklemi üzerinden, hı hı.
Hmm.
Kürt eşittir terörist denklemi üzerinden birileri AK Parti'ye tuzak kuruyor? Biz bütün H D P'ye oy veren seçmenlerin terörist olduğu iddiasında değiliz. Ama H D P bir terör örgütünün siyasi uzantısıdır. Sırtını da o terör örgütüne dayanarak P K K'nın silahları üzerinden siyasal sonuç devşirmeye çalışan bir örgüt, partidir diyoruz. Ama H D P sadece Kürtlerden oluşan bir parti değildir. H D P'nin tüzüğüne bakınız, sosyalist bir partiyiz diyor.
Hı hı hı.
Peki sosyalist olmayan Kürtler de H D P'ye oy vermiyor mu? İşte orada duracaksın. Şimdi bakınız, H D P, H D P'ye oy veren Kürt kardeşlerim iyi dinlesinler.
Hmm.
Ben de Kürt.
Şu anda İstanbul'da binlerce insan var.
İyi dinlesin. Bakınız, bakınız C H P
Dinlesin. Hı hı.
Türkiye'de Kürt kimliğini inkar eden bir parti. Zaten Kürt sorunu varsa bunu yaratan parti C H P'dir ya. Kürt katliamcısı bir parti.
Çok özür dilerim. Bir mesaj var. Mehmet Bey'in sesinde bir boğukluk var diye dediler. Arkadaşlar bir bakarlarsa e, var mı? Yoksa <laughs>
Sesimizi bari burada boğmayın ha. <laughs>
yok. E, buyurun.
Şimdi, şimdi bir Kürt nasıl C H P'ye oy verir ya? Bak çok kaba konuşuyorum. Çok basitleştirerek, vulgarize ederek konuşuyorum.
Kızacaklar şimdi. Belki Kürt seçmen kızacak size.
Hayır kızsın da ben de, ben de, hayır, ben de o kendi Kürt kardeşime kızıyorum ya.
Mehmet Metiner'e mi soruyorum diyor mesela. Neden C H P? Açın onu. Açalım. Heh, açalım onu.
Tayyip Erdoğan size ne yaptı ki siz C H P'yi AK Parti'ye tercih ediyorsunuz ya? Kürt inkarı varsa bunun müsebbibi Cumhuriyet Halk Partisi'dir ya. Kürt dilini yasaklayan Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Birinci, ikinci Ağrı isyanlarında, Zilan derelerinde sayısız katliam örneklerini verebilirim. C H P'dir ya. Kürt kanında eli olan C H P'dir. Dilini yasaklayan C H P, kimliğini inkar eden C H P, asimilasyon politikalarını yürürlüğe koyan C H P, katliam yapan C H P, tıpkı Suriye'nin Baas Partisi gibi Türkiye'de icraat yapan bir C H P var.
Peki sizce neden?
Ve Kürt inkarını sonlandıran, Kürt dili üzerindeki yasakları, Kürt kültürü üzerindeki yasakları ortadan kaldıran, asimilasyonu sonlandıran, Kürtler üzerindeki sistematik işkence ve baskıları sonlandıran Bir AK Parti var, Recep Tayyip Erdoğan var ve H D P üzerinden birileri şunu söylüyor, P K K üzerinden birileri şunu söylüyor Kürtlere. Siz Tayyip Erdoğan'a değil C H P, C H P'nin adayına oy verin. Bu bunun Kürtlükle alakası yok. Ha birileri siyasi menfaatleri gereği işbirliği yapabilirler. Efendim ben oy versem bana belediye başkan adayı yapar. Beni meclis üyesi yapar. Benim oğlumu işe alır. Bu, ama bunun Kürtlükle alakası yok.
Ama onlar ne kadar yani...
Bakınız. Şunu söylemeye çalışıyorum. Şurasında Kürtlüğü olan hiçbir Kürt, şurasında dindarlığı olan, inancı olan hiçbir Müslüman Kürt asla Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermez, vermemeli. Niye? Yakın tarihlere kadar ya kendi evladının başörtüsüyle üniversitede okumasına izin vermeyen bir C H P'den bahsediyoruz ya. bin dokuz yüz otuz altıda bile C H P'nin ideoloğu Genel Sekreteri Recep Peker, C H P il başkanlıklarına gönderdiği genelgede, tamimde Arapça ezan okunmasından, sala ve tekbir getirmesinden duyduğu rahatsızlığı dile getiriyor. Ya. Bunları diyor hükümetimize şikayet edin de bunları önleyelim diyor ya. Böyle bir partiden bahsediyoruz ya. Bakınız bu parti Deniz Gezmiş'i öven bir parti ama anti-Amerikancı bir parti değil. Bakınız Genel Başkan Yardımcısı Kılıçdaroğlu'ndan aldığı icazetle çıktı, ne dedi? Amerika ile bu kadar dalaşmamıza gerek yok. Bu Türkiye'nin lehine değil, S dört yüz füzelerin alımını öteleyelim dedi. Siz C H P'nin bu kadar anti-emperyalist, anti-Amerikancı, solcu söylemine rağmen Suriye'nin kuzeyindeki A B D'yi hiç eleştirdiğine tanık oldunuz mu? Ey A B D, Suriye'nin kuzeyinde ne işi var dediğine tanık oldunuz mu ya? C H P bir projedir. Kılıçdaroğlu C H P'si bir Amerikan projesidir. Sevgili Onur Öymen'in de dediği gibi.
Ama Kılıç, Kılıçdaroğlu, yani şimdi C H P, yani Atatürk'ün kurmuş olduğu bu zamana kadar. Siz diyorsunuz ki Kılıçdaroğlu'nun C H P'si bir proje.
Onur Öymen'in kendisi söylüyor bunu, eski Genel Başkan Yardımcısı e, C H P'nin. Kılıçdaroğlu C H P'si bir Amerikan projesidir. Ve dikkat ederseniz bu C H P'yi destekleyenlere bakınız. Pensilvanya'daki FETÖ, Kandil'deki, Suriye'nin kuzeyindeki P K K ve onun içerideki uzantıları. Bizim duyduğumuz rahatsızlığın sebebi bu. Halkımıza göstermek istediğimiz gerçek bu.
Peki.
Bütün Kürt kardeşlerimiz de
Şimdi bir, bir iddia var. Ee, yine ben e, burada hakikaten herkesin en merak, en merak ettiği soruları sormaya çalışıyorum ki süremizden dolayı.
hay hay.
Ş- İddia şu. Ee, Selahattin Demirtaş serbest bırakılacak, Abdullah Öcalan ev hapsine çıkacak e, ve dolayısıyla biz e, Kürt seçmenin oylarına talip olacağız.
Bakınız işte gene e, kelimeler seçerken, şimdi Kürt seçmen içinde ben de varım. Benim gibi düşünen milyonlarca AK Partili var. Niye sadece H D P'ye oy veren Kürtler Kürt kabul ediliyor yani? Kürt seçmenden kastımız ne?
İki, Selahattin Demirtaş serbest bırakılacaksa bırakılır. Hiç kimsenin kanun karşısında şey yoktur, imtiyazı yoktur, ayrıcalığı yoktur. Öcalan bırakılır mı bırakmaz mı? Yani cezası kesinleşmiş. Önümüzdeki süreç neyi gösterir bilmem.
Ama bunun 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 İstanbul seçimleriyle hiç alakası yok.
Yani bu bunun seçmenle hiç alakası yok. Hiç alakası yok.
Abdullah Öcalan'ın P K K, P Y D, Y P G, S D G artık ne, neyle dille, isimlendiriyorsanız e, liderliği, e, etkisi ve yetkisi de bir azalma e, var mı? Yani işte biz iki bin on üç Nevruz'undaki o sözlerinin ertesinde P K K'nın Türkiye topraklarını terk etmediğini gördük.
Yani ben
Silahsızlanmadığını gördük.
ben Öcalan'ın tam bunu böyle istediği kanaatinde değilim. Ben yani Öcalan'ı övmek anlamına gelecek yorumlarda bulunmak istemiyorum.
Heh.
Çünkü çok hassas bir konu.
Ben sizi hazır bulmuşken bunları atlamak istemiyorum gerçekten.
Yani Öcalan Öcalan istedi de örgütü yapmadı bunu deme noktasında değilim. Ben az buçuk Öcalan'ı bilirim. Beyin kıvrımlarını okuyabilirim. Öcalan orada çok taktiksel davrandı. O yani bugünkü konumuzda çok fazla ilgili girmek istemiyorum.
Değil. Ama çok merak edilen konular olduğu için.
Ama ama bu saatten sonra Öcalan şunu görüyor. P K K'nın ipleri Amerikan elinde.
Hmm.
Sözünü boşa düşürecek bir duruş sergilemesi halinde zaten sözlerinin geçerli olmayacağını görüyor. Ee, kendisinin bir kez daha pazarlık masasına güçlü bir aktör olarak oturtulmasını istediği belli. Ama örgütü üzerinde ne kadar e, sözünün geçerli olacağı e, belli değil. Çünkü artık o örgüt Amerika'nın elindeki bir örgüt. Yani düşünün ki örgütün elinde Amerikan silahları var.
Hmm. Hı hı.
Örgütün başının üzerinde Amerikan flamaları var.
Hı hı.
Ve Amerika Başkanı diyor ki Suriye'nin kuzeyine girerseniz karşınızda bizi görürsünüz ve sizi ekonomik olarak çökertiriz diyor.
Evet. Çökerti istiyor.
Yani bu kadar sahiplik yapan bir Amerika varken İmralı'dan Öcalan'ın söyleyeceği birkaç sözden dolayı tavır değiştirecek bir P K K olacağı kanaatinde değilim. Öcalan da bunu gördüğü için ne kendini riske eder ama hep şu kozu da elinde tutar. Ben istersen P K K'ya silah bıraktırabilirim.
Hmm.
Dolayısıyla kendini böyle bir pazarlığın güçlü aktör haline dönüştürmek ister. Ama ben eğer Öcalan'ın sözünün bir karşılığı olmuş olsaydı en azından o Nevruz bildirisinin arkasındayım. Türkiye'nin hassasiyetlerini gözetin, koruyun, kollayın ve açlık grevlerini sonlandırın talimatından sonra H D P'nin farklı bir dil kullanmasını beklerdim.
Gözetin.
Tam tersine gene e, Amerikan istekleri doğrultusunda bir siyaset izlemeye devam ediyorlar.
Hı hı. Tam tersine olmadı. Peki. İzlemeye devam ediyor. Mutlaka ki izleyicilerimiz bu konuda çok soruları merak ediyorlardır ama ben yine İstanbul seçimlerine gelecek.
Şu an sesim hala boğuk gelmiyor değil mi?
Yok, seste hiçbir sorun yokmuş.
Çok iyi.
Ses çok güzel e, gidiyor izleyicilerimize.
Ee, Cumhuriyet Halk <laughs> Sizin öfkenizi biz biliyoruz.
Çok mu öfkeli geliyor? Hadi bakalım.
Yani sesi, Mehmet Metiner'in sesi her zaman yüksek çıkıyor. Yani artık biz sizin siyaset tarzınız da böyle. Siz e, herhalde böyle susmamayı tercih eden.
Ama çok merhametli bir insanım, çok duyarlı bir insanım.
Onu biliyorum. Onu biliyorum. Çok çok uzun yıllar oldu sizinle.
Yani hiç kimseye düşmanlığım yok. İnan ki yani bana düşmanlık yapan bir insanla bile çok rahatlıkla kucaklaşırım. Yani C H P adayı gibi kucaklaşmam yani. Mesela bir FETÖ'cüyle kucaklaşmam asla.
<laughs>
Bir, bir terör örgütüyle asla kucaklaşmam. Ona karşı tavrım, öfkem bellidir. Ama onun dışında bir H D P'li kardeşimle, bir C H P'li kardeşimle, benim çok değerli dostlarım var.
Mutlaka, mutlaka.
Hiçbirine sırf C H P'li olduğu için, H D P'li olduğu için, Ermeni olduğu için, Rum olduğu için, Pontus olduğu için asla e, düşman.
Pontus olduğu için böyle bir altını çiziyorsunuz.
Ama yani bir insan Pontus'sa Pontus'tur ya, ben Kürdüm mesela.
Heh.
Demin siz kökenli dediniz. Ne demek kökenli?
Siz Ekrem İmamoğlu için böyle mi diyorsunuz?
Ben Kürdüm.
Yani
Diyelim ki Alevi olsam ben Aleviyim der. Ya Kemal Bey sen de neysen söyle. Kürt olmadığını ispat etmek için bin bir dereden su getirdi yani. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bahsediyor. Ya biz Alevi Türkmeniyiz. Ya Aleviysen Alevisin. Bir Alevi C H P'nin genel başkanı olabilir. Ne var bunda ya? Bir Pontus, bir Rom pekala İstanbul'un başkanı olabilir. Ben C H P'nin adayı Rom'dur, Pontus'tur anlamında söylemiyorum.
şimdi yine bir tartışma yaratacaksınız. Yeni kapanmışken Mehmet Bey.
Yok, hiç kapanmadı bu konu.
Yani
<laughs> İnsan neyse odur. Bak dünkü yazımda da yazdım. Biz neyse oyuz ya. Kürtsek Kürdüz, Rumsak Rumuz, Ermeniysek Ermeniyiz. Bu ülkenin bütün vatandaşları AK Parti'nin gözünde de birinci sınıf vatandaştırlar. Biz köken e, ayrıştırmasına giren bir parti değiliz. Köken üzerinden tartışmayı insanlık suçu olarak gören bir partiyiz. Rum, Ermeni vatandaşımız, bizim İstanbul milletvekilimiz Ermenidir, Hristiyandır. Çok da saygındır, çok da saygıdeğerdir. Alevi kardeşlerimiz, tıpkı Sünni kardeşlerimiz gibi bizim nezdimizde saygıdeğerdirler. Kürt kardeşlerimiz en az Türkler kadar. Bu ülkede biz ayrı, ayrısı gayrısı olan bir e, anlayışa sahip değiliz. Bizim nezdimizde, bizim nazarımızda bütün vatandaşlarımız muteberdir. Ama kırmızı çizgilerimiz var. Nedir o? Türkiye'ye düşmanlık eden, vatan hainleri, Türkiye silah kullanan, FETÖ, P K K, D H K P C vesaire vesaire. E, e, bunları da kucaklaşmayalım.
mutlaka.
Ha? Bunları da kucaklamayalım yani. Benim savcımı gidip öldürecek Çağlayan Adliyesi'nde, ben gideceğim onu kucaklayacağım. E Kemal Bey kucaklama bunlar yani. Gezi'deki vandalları, teröristleri kucaklama yani. Kucaklama yani.
Peki.